Türkiye siyasetine damga vurmuş olan 68 kuşağını vatandaşlara sorduk.
Türkiye'de denizgezmiş, Mahir Çayan ya da ya bunlar geliyor aklıma açıkçası. Başka?
Peki şu ana bir etkisi var mı sizce o kuşağın? Şu anki gençliğe.
68 kuşağı şimdiki gençliğe etkisi var mı? Bence şu anda etkisi yok. Şöyle vardı, hani semboller anlamında bazen etkisini gösteriyor. Ondan sonra bazen fikirler ve o zamanki olaylar insanları heyecanlandırıyor ama çok ciddi bir bağlantısı kaldığını zannetmiyorum.
68 kuşağı hakkında ne biliyorsunuz?
Bayağı bir şey biliyorum. Yani siyasetle ilgiliyim. Hani o jenerasyonun şeyle ilgiliyim. Ayrıntılı anlatayım mı?
Tabii.
Ya bu Menderes'ten sonraki darbe sürecinde o solcu gençliğin daha büyüyüp işte yaşların daha şey olmasıyla beraber artı Sovyetler'deki ve Paris 68 gençliğinin aktif olmasıyla beraber oradaki etkileri Türkiye'ye de görüldü. O bu gençler de işte daha sosyalist devrim hayaliyle işte örgütlendiler, silahlandılar, meydanlara çıktılar. Sonra tabii bu jenerasyon 71 darbesiyle durduruldu. 71'den 80'e kadar da devam etti işte 70 jenerasyonuyla beraber. Sonra da 80'deki darbeyle de sönümlendiler.
Hiçbir şey bilmiyorum. Bu konuyla ilgilenmiyorum.
Peki hiç Denizgezmiş, Yusuf Aslan bu isimleri duydunuz mu?
Duydum ama ilgilenmiyorum. Pek umurumda değil. Şu an yaşıyorum sadece.
Devamı hala sürüyor diye düşünüyorum. Yani her kuşakta bunun devamını sürdüğünü düşünüyorum ve Gezi'yle de noktalandığını düşünüyorum. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Yani büyük bir devrim hareketi diye düşünüyorum ve yerinde bir devrim hareketiydi diye düşünüyorum. Aslında aşırı noktaları vardı, aşırılıkları vardı. Ama yerinde bir devrim hareketi diye düşünüyorum.
68 kuşağı hakkında ne hatırlıyorsunuz?
68 kuşağı olaraktan ben ilk aklıma gelen ve hiç unutamayacağım Deniz Gezmiş'tir. Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlar. Onları hatırlarım.
Peki hatırladığınız özel bir hatıra var mı o döneme ait?
Evet, Maltepe olayını hatırlarım. Maltepe'de Sibel olayını. 3 gün, 3 gecede diyebilirim. Maltepe'de onları iki tane küçük çocuğumla birlikte beklemiştim. Dışarı çıkışlarını ve vuruluşlarını gördüm.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Üzgünüm.